Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Melis.
Ben Adil. Bugün hep birlikte ne yapacağız? Yağlama yapacağız.
Harcımız da hazır.
Yağlama bu, yağlama. Halis mulis Kayseri yağlama.
<laughs> Güzel olmuş mu?
Böyle bir şey yok. Geçenlerde MasterChef izlerken yağlama yaptıklarını gördüm. Abi gece saat 10-11.
<laughs>
Nasıl canımız çekti, nasıl canımız bunu video çekelim dedik.
İlk defa yapıyoruz bu arada.
Aynen öyle. Yani bu arada hamurunu biz yapmayacağız.
Bakalım nasıl olacak. <laughs> Artık bir dahakine biz yaparız.
Yani ona üşendik, o yüzden lavaş alalım dedik. Bir dahakine yaparız. Yani çok uzayacaktı.
Evet, bunlar da güzel ama.
Marketten aldım bunları da.
Ev yapımı gibi.
Aynen. İç harcını
Yani evde yapsan daha güzel olur da.
yani bir dahaki sefer evde yaparız başka yemekte. İç harcını kendimiz hazırlayacağız. Bunları da böyle şekilli, yuvarlak şekilde keseceğiz.
Aynen.
Yağlayıp bitireceğiz. Hep birlikte de yiyeceğiz. Siz de bizimle birlikte yapmak isterseniz malzemeler altta yazıyor. Aynı zamanda burada da görebilirsiniz. İşte domates, maydanoz. Neye hazırladın hayatım?
Malzemeler burası görülüyor galiba, değil mi?
Evet, görünüyor.
Soğanımız, domates, maydanoz, baharatlar, salça ve biber.
Hatta ben şöyle yakından da çekeyim. Şöyle yakından çekeyim.
Sarımsak yoğurda konacak. Tereyağı ve zeytinyağı. Bu kadar.
Bir tavamız eksik. Tavamızı çıkartacağız şimdi.
Çıkaralım tavamız.
Aynen. Bu videoda biraz ben çalışacağım. Melis bana yardım edecek.
Yardımcı.
Şef benim yani bugün.
Hadi bakalım.
Kastır şef.
Elinin lezzetini göster.
Kastıra kastıra yapacağım yemeği.
Soğanları doğrayayım senin için.
Soğanları benim için doğrama. Senin gözlerin ağlıyor.
Evet, biraz ağlatıyor beni.
Ağlıyor.
Beni biraz üzüyorlar.
O yüzden ben yapacağım. Hayır, ben yapacağım.
O zaman ben de bir yandan domatesimi yapayım.
Yes şef. Aynen, sen domatesleri kabuklarını hallet. Soğanlarımızı ağlamadan hemen. Hızlı doğrarsanız ağlamazsınız abi. Hızlı doğrayacaksın. Soğanın bütünlüğünü bozmayacaksın. Soğanı böyle dağıtırsan, aralarda boşluk bırakırsan hemen ağlatmaya başlar. Ama boşluk bırakmadan bütün halde yaparsan ağlama.
Tarif boy. O kadar MasterChef izleriz.
Bunu nasıl doğruyorduk ki bu arada?
Bayağı MasterChef izleriz. Bayağı küçültecek.
Küp küp yap, küçük küplerden oluşan.
Oh, elim şey oluyordu. Aynen.
Tamam. Bugün biz hem tereyağı hem zeytinyağı kullanacağız.
Ya tarifte öyleydi.
Tarifte öyle. Sadece zeytinyağı kullanmak istediğimiz tarifler de oluyor ama tereyağı
Genelde her şeyi zeytinyağlı yaparız da.
böyle şeylerde tereyağı önemli bence.
Yani bence olmazsa da olur.
Güzel kardeşim bak senin de gözüm acıdı lan.
Ne oldu?
Ayırdım orada iki tanesini ayırdım birbirinden. Hemen gözüme sıçradı. Güzel kardeşim sen de yapmak istiyorsan hemen videoyu durdur. Bak durdur. Hemen malzemeleri çıkar. Bizimle birlikte başla. Bir yerden izle, bir yerden yap.
Hadi denerseniz bence nasıl oldu?
Akşam yemeğiniz bizden.
Bir yorumlarda buluşuruz ya.
Aynen. Hep birlikte yorumlarda buluşalım. Sizinki nasıl oldu biz de merak ediyoruz. Siz de bize katılın.
Ağlama kıyamam.
Aga be.
Ağlama.
Neymiş, artistik yapmayacağım. İşte böyle ağlatırlar adamı. Soğanlarım tamam.
Dağ gibi adam.
Dağ gibi adam haline geldim.
Ağlama kocam.
Soğanlar buna sığmıyor Melis.
Sığar.
Soğanlar buna sığmıyor Melis.
Sığar aşkım.
Sığmıyor Melis.
İyi de senden soğanları küçültmemişsin.
Doğru. Ağlamaktan aklıma bir şey mi geliyor?
Soğanları küçültmeden sığmıyor diyorsun. Soğanları bir küçült önce, küçük küçük olsun.
Tamam, ince ince doğruyoruz. İnce ince doğruyoruz.
O zaman sığacak.
Tamam hayat. Yemek yemeyi sevenler yorumlara. Yorumlara. Hadi bakalım.
Obelix ailesi.
Sen güzel kardeşim bak. Videonun devamını merak ediyorsun değil mi? Ben de merak ediyorum. Çok acıktım.
<laughs>
O yüzden ne yapıyorsun?
İnşallah güzel olur da.
Ne yapıyorsun? Bizle birlikte sabırla izliyorsun ve kanala abone oluyorsun. Ve bu videoyu beğeniyorsun.
Ben bunun altını açtım.
Niye açtın?
Kızsana işte başlıyoruz hemen diye.
Ya bayağı ısınmış zaten bu.
Hatırlatmıyorsunuz.
Yorumlara. Ocağın altını kapat diyenler yorumlara.
Ay ocağın altını açtım öyle duruyor ya. Ay tövbe yarabbim.
Soğanlarımız hazır. Soğanları şöyle size telefondan gösteriyorum. Şu şekilde. Soğanlarımız biraz daha ince olabilir. Şöyle küp küp öldürecek şekilde yapıyoruz. Bu arada da domatesimiz doğranıyor.
Bayağı oldu domates. Bayağı yapmışım. Şimdi bir yer değişelim.
Şimdi öncelikle yağı koyacağız ocağımıza. Şimdi kameranın yerini değiştirdim. Tekrardan buradayız. Bir kamera ocağı çekiyor. Bir kamera da bizi çekiyor. Size burada ekranı ikiliyorum. Küçük bir ekran koyuyorum alta ve yemeği nasıl hazırladığımızı görün. Tavamızı ocağa koyuyoruz.
Hadi bakalım. Tereyağını ilk başta koy.
Alabilir miyim hayatım tereyağını?
Sana kaşık vereyim. Al bunu kullanabilirsin.
Teşekkürler. Teşekkür ediyorum.
Buyurun. Tereyağı erimiş ha.
Yağımızı ekliyoruz. Sıcak tavamız birazcık. Yavaşça ekliyorum. Tereyağı erimedi. Zeytinyağı var içinde.
Ha, ikisini bir karıştırdın.
Tabii ben rahi yağsını versin dedim birbirine.
Tamam.
Ondan dolayı karıştırdım. Şöyle ocağımızda tereyağımızı eritiyoruz yavaş yavaş. İçindekini de alalım. Çok güzel.
Bol soğanlı olması gerekiyor galiba bunun.
Evet.
Bayağı çok soğan oldu çünkü.
Soğan bol yani şey yapılıyor bunda yemekte. Tereyağımızı yavaş yavaş eritiyoruz. Yağımızı eklemiştik. Arkasından soğanlarımızı ekledik. Soğanlarımız pembeleşti. Arkasından kıymamızı ekleyeceğiz. Sonra biberler miydi hayatım?
Aynen.
Tamam. Şimdi kıymamızı ekliyoruz. Şöyle gösteriyorum buradaki kameramızı.
Biraz yavaş sadece.
Şöyle tutarak ekleyeyim ki.
Hı.
Şöyle vereyim hayatım tabağa. Böyle küçük küçük parçalayacağız bunu.
Heh, aynen öyle.
Biraz iri kıyım yaptırmıştım ben kıymayı. Bu var ya, bittiğinde var ya, böyle parmaklarınızı yiyeceksiniz, parmaklarınızı. Yemin ediyorum şu anda son hali gözümün önünde.
Vallahi enerjim düştü acık.
Enerji düşmesi yok. Yüksek. Video boyunca yüksek. Kıymamızı böyle.
Ben maydanozları doğruyorum. Şef.
Hemen maydanozları doğradığını gösteriyorum hayatımın.
Daha yeni başlamadım, yapıyorum.
He, ayıklıyor. Şöyle.
Saplarını aldım. Aslında ben bunları yerim. Saplarını da. Şimdi yemeğin içinde sert olmasın.
Ya, yemeğin içine girmiyor ya. Şöyle kıymamız da bir yerden oluyor.
Sen kıymayı bence biraz karıştırmalısın.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum. Karıştırıyorum hemen. Soğanın suyuyla ve yağıyla birlikte kıymamız güzel güzel kavruluyor. Belli kıvama geldikten sonra birazcık böyle kahverengileşip
Kavrulma deniyoruz aşkım biz.
aynen kavrulduktan sonra kaşığımızın tersiyle böyle bastıra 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 onu kavuruyoruz.
Kıyma biraz iriymiş ya. Niye öyle onları yaptırdın?
Değil değil, bak. Bak ne güzel oldu.
Ez iyice de bütün kalmasın.
Eziyorum eziyorum. İki defa çektirirsen ince oluyor. Bir tek çektirirsen kalın oluyor birazcık da ondan dolayı. Ben hamburger falan yaparız diye iri şey yaptırmıştım. Çektirmiştim.
Aşkım bütün malzemeleri ben yaptım. Nasıl sen yapıyorsun bu tarifi?
Ama birinin de bunu karıştırması, şey yapması gerekiyor sevgilim.
İkisini aynı anda yapman lazım. Dedi ben hazırlarım.
Ya buradaki en önemli işlerden bir tanesi şu anda bu tavayı karıştırmak.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Nasıl gidiyor?
Gayet güzel. Kıymamı kavuruyorum. Ben bunu da.
Gerçekten sen yapıyorsun aşkım bu arada. Bunları falan güzel doğramışsın.
Ama hayatım buradaki en önemli kısım neydi?
Eline sağlık. Neydi?
Soğanın doğranması. Onu ben yaptım. Senin ağlamana kıyamam kuzu.
Oo.
Kıyamam vallahi.
Oo, teşekkür ederim.
Ne demek aşkım ya, bir şey değil. Ay. Böyle güzel güzel bak. Gördün mü? Soğan yok oldu. Soğan içinde yok. Ne yapıyoruz? Kıymamızı koyduk. Arkasından biberlerimiz geliyor. Arkasından domatesimiz, baharatlarımız, salçamız.
Aşkım kaşığı içinde bırak.
Tamam, karıştırıyorum hayatım, karıştırıyorum. Çevir onu, çevir.
Ama sen sürekli panik halindesin aşkım. Böyle yemek mi yapılır?
Yemek böyle yapılır.
Böyle yapılmaz.
Sakin yemek yapılmaz. Şimdi sen onu şey yap dur, karıştıra dur.
Aa. Peki.
Ben lavaşları keseceğim.
Hadi kes bakalım. Bence de en sağlıklısı bu olacak. Sen lavaşları kes. O boyut biraz büyük olmaz mı?
Bak arkadaşlar, bu değil mi? Taban boyutunu bana bakın. Bu mu bu mu? Buna koyacağımıza göre bence bu kesilmeli. Bu mu bu mu? Sağ mı sol mu? Yorumlarda bekliyorum.
Olur o bence. Bir dene bakalım. Olmazsa siyah vereyim.
Kesiyorum kesiyorum. Şöyle.
Bence biberleri eklemen gerekiyor ama işine karışmayayım.
Sen tabii aşkım işime karışmak değil. Bunu söyleyeceksin.
Bence biberleri eklemeliyiz.
Bakayım. Onun rahiyası gelmiş mi? Ben anlarım şimdi buradan. Gelmiş. Sürelim.
Renkleri çok güzel değil mi biberlerin?
Biberlerimizi ekledik. Ekmeğimi de kestim.
Kaç kat oluyor?
Toplamda 12 kat yapacağız. Şöyle ay ve yıldız.
<laughs>
Ay ve yıldız.
Aa, çok iyiydi.
Bakın arkadaşlar şöyle kestim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her katına sürüp sürüp çıkacağız. Toplamda 12 kat yapacağız. Kenarlarını da yağlamak için şöyle katlayıp böyle içine basacaksınız. Onu zaten göstereceğim birazdan.
Bence bunu bilmeyen yok.
Ben göstereyim de bilen bilmeyen bilmeyene söylesin. Ne oldu, elini mi yaktın?
Yağ sıçradı.
Dikkat et. Ne oldu? Nasıl, ne durumdayız?
Oluyor işte.
Oluyor mu?
Salçayı mı ekleyip domatesi ekleyelim? Domatesi ekleyip mi salçayı ekleyelim?
Bence domatesi ekleyelim. Biraz suyunda şey salça ekleyelim.
Bence de salçayı ekleyelim.
Salça kuruyken şimdi kavuralım. Arkasından salça alayım. Tamam ben yaparım hayatım. Sen hiç elini niye yoruyorsun ki?
<laughs> Ekliyorum.
Ha, gözünü seveyim. Ben seni şimdiye kadar yordum bak. Soğanları ben yaptım. Ocağa ben baktım.
Asla. Sen yapıyorsun.
Tabii ki de canım. Başta söyledik ki sen bana sadece yardımcı oluyorsun. Yani ver diyorum. Veriyorsun. Ben seni yormak istemedim bu videoda.
Tabii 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 tabii. Tabii ki aşkım her zamanki gibi ya.
Şöyle bakın yine kaşımızın tersiyle böyle salçamızı da yavaş yavaş kıymamıza yediriyoruz.
Mükemmel, muazzam, muazzam oldu ya.
Ne oldu?
Muazzam, muazzam.
<laughs>
Bak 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 bak, şuna bir bak. Vay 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 vay.
Bence bunun için havuç da güzel olur. Brokoli falan da olabilir.
Hayır ya. Yağlama bu, yağlama. Halis mulis Kayseri yağlama bizden. Böyle brokoli brokoli entel dantel işlere giremeyiz.
Ve bence güzel olabilir.
Hayır, burada Kayseri usulü yağlama yapıyoruz.
Niye yenilik? Yenilik, değişik, farklı gerekiyor.
Ya yeniliklere başka yerlerde açık olalım lütfen. Kayseri'de değil.
Baharatları atabilirsin.
Benim Kayserili kardeşim. Biliyorum. Brokoli ne diyorsun?
<laughs>
Ne brokolisi diyorsun ablam? Abilerim. Ağzım sulandı ya. Böyle bakın, sizin de ağzınız sulandı mı? Ağzı sulananlar nereye? Gelin kardeşlerim, orada hep birlikte tartışalım bu konuyu. Bu konuyu orada hep birlikte tartışalım. Bu yemek yapılırken ağzı sulanmayan var mı? Evet, domatesi alabilirim.
Aynı göz. Buyur şef. Dökeyim mi?
Teşekkür ederim. Ellerimle doğradım domatesleri. Şuraya dökeyim.
Hadi bakalım. <laughs>
Buyur canım.
Bence baharatlarını da koy.
Baharatları da ekleyeceğim. Bir şöyle domatesleri alt üst yapayım.
Domatesler suyunu tamamen şimdi bırakacak ya, suyunu tamamen çekecek.
Şöyle.
Bu arada.
Buna ekstra su ekleyecek miyiz peki?
Su ekleyeceğiz.
Ne kadar su ekleyeceğiz? Baharatları ekliyorum.
Kaynatayım ben. Bir bardak kadar falan.
Şöyle kimyon, ne kimyonu?
Baharatta hayır.
Kekik, karabiber, tuz ve pul biber. Şöyle üzerine şöyle aynı noktalara gelecek şekilde ekliyorum.
Su kaynatayım ben sana. Aşkım dökmeden yap ya bebeğim.
Yok ya, kaşıktan bir tane domates, hepsini ekledik ve karıştırıyoruz. Şimdi domates güzelce buna bir su versin, tat versin.
Şöyle göz kararı şöyle 2 bardak yap.
Ne kadar yaptın mı?
2 bardak.
Nerede suyumuz?
Kaynıyor.
Kaynar su mu eklememiz gerekiyormuş? Altını üstüne getireyim.
Ay yalnız bayağı güzel oldu ha. Vallahi ekmek banasım geldi.
Ekmek banmak yok. Devamı yok.
Birazcık.
Bugün bitecek.
<laughs> Bir kaza bela olmadan bitsin de.
Evet, ikinci parti lavaşlarımı da getirdim.
Onu alta değil aralara koy ki.
Bak tam gördün mü?
Aralara koy ki.
Tamam, şöyle araya koydum.
Aralara koyduğunda
Araya koydum. Gerçi bunu bir tabak daha çıkarmam lazım. Melis Şef, ne durumdayız?
gayet iyi durumdayız aşkım. Domatesleri bekliyorum. Su bir de su katacağız içine.
Mükemmel, mükemmel. Şuna bir bak. Nasıl pukur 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 yapıyor.
En son maydanozları biz açlığımıza unuturuz. <laughs> Maydanozları unutmayalım.
Su ekledik mi şimdi biz bunu?
Hayır. Domatesler olduktan sonra.
Bu tabak birazcık küçük gibi geldi gözümüze. Buna göre kesmiştik zaten, bunun boyuna göre. Şu borcama yapmayı karar verdik. Hem yağ da ay özür. Yağ da akmaz diyerekten.
<laughs>
Yoğurdumuzu şimdi hazırlayalım.
Nereye itmeseydin beni.
İtmedim be. Kameraya çıkayım diye öyle yaptım. Yoğurdumuzu hazırlayalım.
Yoğurdu hazırlayalım aynen. Bu bayağı mük gidiyor. Mük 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 mük.
Süzmeden mi yapayım?
Süzmeden yapmayalım ya. Normal yoğurttan yapalım.
Tamam.
Daha kıvamlı olması gerekiyor ya.
Şöyle yoğurdumu ekliyorum.
Allah'ım. Saat kaç oldu acaba?
Valla saati bilmiyorum.
Saat kaç?
Saat kaç? Bir yorumlara yazar mısınız ya? Bu videoyu izleyen abilerim ablalarım var ya, şimdi düşünüyorlar. Malzemeleri hazırladım. Onlarınki çok güzel oldu.
Bence şu an kalktılar ve bizimle birlikte yapıyorlar bunu.
Yapıyorlar hatta dedi ki bak onun dedi kıvamı dedi çok güzel oldu. Benimki niye böyle olmadı diye bir düşündü.
Ha, olmuştur o.
Niye biliyor musun? Abone olmadı. Ya.
Doğru diyor.
Abone olmadığın için kıvamı tutmuyor. Ben sana söyleyeyim.
Tutmaz.
Abone ol.
Tadı tuzu olmaz ya.
Videoyu bir beğen. Ya beğen ya bir şey. Bak izlemeye devam edebilirsin. Telefondan izliyorsan dikey.
Bence bize destek olmak isterler ya.
Hayır destek olmak istiyor da yemeğin güzelliğine takılıp abone olmayı unuttu.
Ben öyle düşünüyorum.
Videoyu dik yap. Hemen oradan abone ol. Kanalı beğen. Okey.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Yeni gelen arkadaşlarımız siz de hoş geldiniz. Takipçi sayımız bu ara arttı. Yeni gelen arkadaşlarımız da var. Size de buradan selam.
Sayı önemli değil gerçi bence.
Sayı önemli değil.
Çok güzel.
Takipçi sayımız arttı. Yeni insan geldiğini gördük.
Evet yeni arkadaşlar ediniyor.
Onlara merhaba diyorum. Domates suyunu çekti bu arada. Sizinki çekmedi değil mi? Abone hala olmadın çünkü.
<laughs>
3 diş yeter mi buna?
Yeter tabii canım. Bu kadar su yeter bence ya.
Yeter yeter. İşte karımın eli sarımsak kokmasın diye sarımsak ayıklıyorum. Ağlamasın diye soğan doğruyorum. Ama günün sonunda ne oluyor? Biberi doğurmadın diye yemeği sen yapmamış oluyorsun.
Tabii.
Böyle. Böyle. Ya ondan dedim ya.
Bizi Instagram takip ediyor musunuz?
Ha, Instagram hesaplarımızda hemen buraya, videonun başında da var. Buraya da bırakıyorum. Gelin abi takip edin. Biz de Instagram'da yavaş yavaş büyüyelim. Hep birlikte büyüyelim. Oradan tarif detaylarını sorabilirsiniz. Bilemediğiniz yerleri ne kullanacaktım, ne yapacaktım, nasıl pişirecektim gibi soruları Melis'e sorabilirsiniz.
Tabii ki.
Evet, maydanoz ekliyor Melis.
Ve son yeşil dokunuş.
Bitti artık yemeğimiz. Ben de sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlıyorum. Bundan sonra tabaklamaya geçeceğiz. Şimdi ilk katımızı koyuyorum. Ve
Hayır, önce bir yağla. Kenarlarını dörde katla lavaşı.
Aa, doğru. Onu göstermiştim en başta, hatırlıyorsunuzdur. Şu şekilde. Şu şekilde şöyle içine yağlayıp kenarlarını yağlıyoruz.
Tamam.
Sonra da açıp şu şekilde koyuyoruz. Daha sonrasında harcınız az gelse bile arkadaşlar kenarlarını güzelce
Katı az olur, bir şey olmaz ki.
yağlayarak, aynen katı az olur. Biz 12 kat olacak şekilde ayarlamıştık. Az olursa ona göre de devam ederiz. 5. katı yapıyor Melis şimdi, kenarını yağlıyor.
Şöyle dörde böldüm. Mükemmel oldu şu anda. Bu kamerayla da size göstereyim. Şöyle.
Yoğurdunu koyayım mı?
Ekle yoğurdunu. Biz de buradan izleyelim.
Geliyor.
Allah'ım Allah'ım. Sarımsaklı, bol sarımsaklı yoğurdumuz üzerine eklendi. Siz üzerine maydanozla süsleme yapabilirsiniz sonrasında. Şöyle göstereyim tekrardan. Az önce de gösterdim. Şimdi Melis bana bir tattırsın.
Şimdi Somer Şef gibi. Hadi be. <laughs>
Çevirsin çevirsin. Güzelce geçir çatalı. Çatalı iyi geçirmedin.
Çatal geçik de parça. <gasps> Hayır oluyor.
Olur olur.
Oldu işte.
Bunu tek yemem lazım.
<laughs> Güzel olmuş mu? Dur ben deneyeyim.
Böyle bir şey yok.
Gerçekten mi?
Abi dön. Dön şöyle dön.
Bunu ben tek de yiyemem.
Yersin yersin. At.
Şöyle.
Yersin at. At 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 at. Abi çok iyi. Çok iyi. Böyle bir şey yok.
Çok güzel olmuş. Nefis olmuş. Değil mi?
Mükemmel başarılı.
Yaptık mı onu abi?
Mükemmel oldu. Biz bunu yemeğe geçiyoruz.
Çak.
Siz de yemeğe geçiyorsunuz. Sizinki nasıl oldu? Yorumlara bekliyorum. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Ne yapıyorlar?
Çana basıyorlar.
Kanala abone oluyorlar.
Takip ediyorsunuz.
Kendinize çok dikkat edin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri öptük.
Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın.